Öncelikle zor bir maç oldu. Ee, ilk yirmi dakika bir baskı yedik. Ya bunu biliyorduk zaten, hani bir baskı yiyeceğimizi biliyorduk. Konuşmuştuk bunu e, hocamızla birlikte, takıma, takım arkadaşlarımızla. Ee, tabii ki zor bir maçtı. Yani Ordu iyi bir takım. Ee, ama biz istediğimiz sonucu e, tam olarak alamasak da sonuçta yenilmedik. Ee, yani avantajlı bir skorla döndüğümüzü düşünüyorum. Çünkü kendi evimizde gerçekten güçlü bir oyunumuz var. Ee, yani şehrimizle birlikte bütünleşerek buradan e, İskenderunspor takım kaptanı olarak e, tüm şehri maça davet ediyorum. Gerçekten bizim için e, final maçı bu. Yani inşallah geçersek finale kalacağız ama biz bu maçı final olarak görüyoruz. E, tüm şehri de herkesi stada davet ediyoruz. E, gerçekten e, İskenderunspor taraftarı bizim için çok önemli. E, bu anlamda biz de maça hazırız. E, Allah'ın izniyle güzel bir oyunla, iyi bir mücadeleyle e, galip gelip finale gitmek istiyoruz.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.